Evet, beşinci sorumuz <clears throat> bir matematik sorusu. Soruyu dikkatli dinleyin. En önemli soru. Kafanızı dağıtmadan dikkatli bir şekilde soruyu dinliyorsunuz. yirmi üç ton kömürün önce sekiz tonu, ondan sonra da üç tonu tartılırsa tartılmayan kömür kaç tondur? Evet. Tartılmayan kömür kaç tondur? Evet Furkan.
On iki tane.
Akşam yirmi iki otuzda yatıp sabah sekiz otuzda kalkan Muhammed kaç saat uyumuştur? Evet. Cevap verecek, düğmeye basacaksın, öyle cevap vereceksin yani.
Bir daha söyler misin?
Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Annene... Evet söyle bakayım.
Bir saat. Yok. Bir saat.
Evet söyle bakayım.
Yok. Karıştırdım.
Yanlış söyledin. Yap bakalım bir hesabı hemen.
On bir buçuk.
Kaç?
On bir buçuk.
Buçukları geçin. Şimdi sekiz buçuk saat zaten burada var değil mi? Sekiz buçuğa kadar yatmış. Diğeri de on buçukta yatmış. Evet Muhammed.
Dokuz saat.
Muhammed. Şimdi basabilirsin.
Kaç?
Evet söyle bakalım Furkan.
Sekiz.
Bak. Şimdi ben yanlış demedim. <laughs> Söyle bakayım. on iki. Sabahtan beri on diyeceksiniz, bırakmıyorsunuz. Hep önce basıyorsunuz, bari bilmiyorsunuz.
Bunun sekizini de izleyelim.
Evet, öğrencilerin otobüs ve tramvay gibi toplu taşıma araçlarında kullandıkları indirimli karta ne denir? Evet.
Okul taşıtı.
Nasıl?